Kaza on yedi Ağustos Pazar günü Gaziantep-Nizip Karayolu Kırsal Sinan Mahallesi kavşağında meydana geldi. İddiaya göre M F E idaresindeki yirmi yedi A H G dokuz yüz elli üç plakalı Volkswagen marka otomobille T S kontrolündeki otomobil çarpıştı. Kazanın ardından her iki araç da yol kenarındaki menfeze savrularak hurda yığınına döndü. Kazada Mehmet Can H, Hasan Ş ve Ömer Faruk D hayatını kaybetti, üç kişi ise yaralandı. İki otomobilin çarpışması sonucu üç kişinin hayatını kaybettiği feci kaza anlarına ait güvenlik kamera görüntüsü ortaya çıktı. Görüntüde çarpışan araçların içerisindekilerle birlikte taklalar atarak savrulmaları ve sonrasında ise etrafı yoğun toz bulutu kaplama anları saniye saniye yer aldı. Görüntüde kazada hayatını kaybeden üç kişinin bulundukları araçtan fırlama anları ise dikkat çekti. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.